Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte hazır pizza tabanıyla Airfryer'da toplam 12 dakikada karışık pizza tarifini yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde satılan hazır pizza tabanı var ve içerisinden 5 adet çıkıyor. Yani toplam 5 tane pizza yapabilirsiniz. Öncelik olarak bir tabağa almış olduğum pizza tabanıma 1 yemek kaşığı salça, yarım çay bardağı su, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı acı pul biber, yarım çay kaşığı tuz ve 2 yemek kaşığı sıvı yağdan oluşan sosumu güzelce karıştırdıktan sonra pizza tabanımın üzerine sürüyorum. Daha sonra 150 gram kadar rendelemiş olduğum kaşar peynirini pizza tabanıma yine aynı şekilde eşit olarak ekliyorum. Kaşar peynirlerimin üzerine ince ince doğramış olduğum sucuk dilimlerimi ekliyorum. Arkadaşlar, malzemeyi dilediğiniz gibi arttırabilirsiniz. Eğer pizzanızda domates ve zeytin seviyorsanız domates ve zeytin dilimleri de ekleyebilirsiniz. Daha sonra sırasıyla 1 adet orta boy doğranmış kırmızı kapya biber, 1 adet orta boy küp küp doğranmış yeşil biber, daha sonra 2 yemek kaşığı olan konserve mısırımdan ekliyorum. Ve sırasıyla 1 adet ince ince doğranmış mantarımı ekliyorum. Eğer siz de pizzanızın üzerinde susam seviyorsanız pizzanızın üzerine 1 tatlı kaşığı kadar susam ekleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi pizzamı yağlı kağıt sermiş olduğum airfryer'ımı pişirme haznesine aldım. Şimdi pişirmek için sepeti kapatalım. Derece olarak 200 derece, süre olarak 10 dakikaya ayarlıyorum ve pişirmek için süreyi başlatıyorum. Pizzanızı eğer fırında pişirmek istiyorsanız fırın tepsinizi önceden 200 dereceye ısıtılmış olan fırınınızın orta rafına yerleştirin. Pizzanız 8, en geç 12 dakika içerisinde pişecektir. Pizzanızın kızarıp üzerine bir anda yanmaması için pizzanızı kontrollü pişirmenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi karışık pizzam şu an sunuma hazır. Pizzamı sunum tabağına aldım. Airfryer'da karışık pizza tarifim bu şekildeydi. Tarifimi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Beğeni ve görüşlerinizi yorumlar kısmında bekliyor olacağım. Krem Şanti kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yeni tarifte görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.